Arkadaş hoş geldiniz hepiniz ve ne yapıyorsunuz bakayım? Yazın yorumlara da okuyayım. Galiba bizim adam vuruyorlar arkadaş. Ulan, ulan bot daymış be. Dilara, karlar yağdı le Dilara. Gazel düştü bağlara da Dilara. Neredesin benim, bu ne lan? Dilara. Dilara kurtar beni Dilara. Abi Dilara yardım etsene. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Allah'ım sen büyüksün yarabbim. Bütün günahlarımdan arınacağım. Arındım.
Awesome.
Vurdum.
Awesome.
Oh. Abi sen nereden çıktın? Abi gelme ölürsün. Bak. Bak arkadaş gelme. Gelme.
Awesome.
Ben sana gelme dedim ama değil mi? Ay iki gözümün çiçeği loot yapıyor burada baksana be. Abi arkadaş siz nereden çıktınız be? Düş sen de yat şuraya aşağı. Seni de vuracağım ki ben. Al al. Geberdin işte. Ne oluyorsunuz lan siz be? He? Poçinki yolları taştan sen çıkardın beni beni.
Senin kafanı s**.
Ne oluyor anasını? Allahu Ekber. Resmen dualarla yaşıyorum. Ne varmış bakalım burada? La, lollipop silahı varmış. Ben istemiyorum tabi silahı. Ya beni bir salın ben gideyim be. Vallahi billahi be. Allah'ım yeter be. Gel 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 gel. Vuramadım. Düş lan. Ne düştü? Gel lan. Gel lan. Gel gel. Gel. Ne oluyorsunuz lan size? He? He? Ne oldu lan he? Ne oldu? Arabik.
Neşter çıkarttı cepten yavşak.
Kendi kaldıracağını vuruyor. Şuna bak be.
Awesome. Awesome.
Ey Allah yani. Sersem şey tohum seni. Abi arkadaş bunlar vuruyor vuruyor gene geliyor ya. O nasıl şey bu? Haydi haydi. Bak şimdi bak. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar geliyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir
Adam öldü amına.
Şu garip kurabaları da çekeyim de. Nerede lan bunlar burada? Sonra.
Awesome.
Terk ediyorum burası. Gel güzelim gel, hiç acımayacak. Ananı sikeyim. Abi sana hayırdır lan Trakya'da arkadan sıkıyorsun? He? Ne oldu ha? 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 Al mermiyi şimdi.
Nice.
Az kaldı be, bitti sayılır. Aha. Aha. Lan dur dur, yeni gelin şeyle şey yaptığı gibi dur lan. Ha? Lan düş. Allah senin belanı vermesin. Aha bir kişi kaldı. Galiba da o da aşağıda iyi.
Galiba adaş aşağıda. Vurdu. Vuracağım onu da. Hadi bakayım. Adaş beğenip takip edip abone olmayı unutmayın.
We are number one.
Like atarsanız sevinirim. Adaş like atmazsanız sevinmem. Hem bir de bana yorumlara yazın, görev verin. Öyle oynayalım. Tamam mı arkadaşlarım benim? Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.